Sevgili dostlar merhabalar. Bugün Kur'an-ı Kerim'in bir ayet-i kerimesini sizlere açıklamaya çalışacağım. Kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur, yani tatmin olur. Bunu hayatımızdan örnekleyecek olursak, bekar mutluluğu evlilikte zanneder. Hatta hasta mutluluğu sağlıkta zanneder. Fakir mutluluğu zenginlikte zanneder. Mahkum mutluluğu afta ve özgürlükte zanneder. Kiracı mutluluğu ev almakta ve ev sahibi olmakta zanneder. Oysa Allahü Teala bunların hiçbirinde mutluluk olmadığını, mutluluğun ancak ve ancak Allahü Teala'yı anmakta olduğunu bizlere bildiriyor. Yani kalpler ancak Allah'ı tatmin etmekle mutmain ve tatmin olur. Hasbinallahu ve nimel vekil. Bir başka video konusunda buluşana dek hoşça kalın.
Ali bu ne?
Çiçek.
Görüyorum.
Sana.
Romantik mi olmaya çalışıyorsun sen?
Evet.
Oluyor mu sence?
Oluyor mu?
Pek değil.
Saksıda olmasın mesela. Halbuki bir buket kırmızı gül olması gerekiyor değil mi? Vazoya konup üç gün sonra solacak bir çiçek. Ben de düşündüm ki üç gün sonra çöpe boylayacak bir çiçek yerine birlikte sulayacağımız, kuruyan yapraklarını birlikte temizleyeceğimiz, orada mı güneş alır, burada mı diye sürekli yerini değiştireceğimiz bir çiçek olsun. Neyse.
Hayatımda bundan daha romantik bir şey.
Gözümde başkası yok, le güle le güle. Benim sevdiğim sensin, le güle le güle. Gözümde başkası yok, le güle le güle. Benim sevdiğim sensin, le güle le güle. Dünya güzele dolsa, le güle le güle. Gönül sultanım sensin, le güle le güle. Dünya güzele dolsa, le güle le güle. Gönül sultanım sensin, le güle le güle. Ev derdimin girane, le güle le güle. Kes derdimin nizane, le güle le güle. Ev derdimin girane, le güle le güle.
Please don't fake it. Show me what you're
So you know how I put you to bed last night?
Uh-huh.
Well, I got really hungry and I ate all of your candy. I'm sorry.
You're just joking. You didn't eat my candy.
I did. I was really hungry.
Well, what is some of them?
And I know, but I was really hungry and I didn't have any other food. I'm really sorry.
Well, you should eat some food from, from in here.
Oh, I'm really sorry.
You need to. Mommy, I'm not, I'm not mad at you. It's okay.